İstanbul depremi gitgide yaklaşıyor ve hepimiz ne gibi önlemler alacağımızı öğrendik. Peki İstanbul'da ikamet ettiğimiz ilçenin zemin durumunun nasıl olduğunu merak ediyor musunuz? İşte sizler için jeofizik yüksek mühendisi ve deprem zemin mekaniği uzmanı Mustafa Serhat Durmuş'la birlikte incelediğimiz İstanbul'un otuz dokuz ilçesinin zemini.
Çatalca kırk mahallesi bulunan yaklaşık yetmiş üç bin nüfusuyla İstanbul'un büyük ilçelerinden biridir. Çatalca'yı binaların durumuna göre değerlendirecek olursak, Çatalca'da bulunan binaların yaklaşık yüzde elli dokuzunun iki bin yılı sonrası yapılan yeni tip binalardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu binaların yüzde doksan yedisinin bir ve dört kat aralığında olduğunu ve aynı şekilde bu binaların yüzde yetmiş üçünün de betonarme olarak inşa edildiğini görüyoruz. Zemin açısından jeofiziksel olarak Çatalca ilçesini değerlendirecek olursak yaklaşık yüzde kırkının Çatalca'daki e, toplam yüz ölçümünün yüzde kırkının zemininin kötü olduğunu, kalan yüzde altmışının iyi olduğunu söyleyebiliriz. Çatalca ilçesinin deprem riski açısından mahallelerini değerlendirecek olursak yaklaşık kırk mahalle arasında Çakıl Mahallesi, Ferhatpaşa Mahallesi, Kaleiçi Mahallesi ve Ova Yenice mahallelerinin diğerlerine göre daha fazla etkileneceğini söyleyebiliriz. Çekmeköy ilçesiyle devam edeceğiz. Çekmeköy yüz kırk sekiz kilometre kare yüz ölçüme sahip, iki yüz altmış dört bin nüfusu olan önemli ilçelerimiz arasında yer alır.
Bu ilçenin bina durumunu deprem riski açısından değerlendirecek olursak toplam binalarının yüzde altmış sekizinin eski tip binalardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu binaların yaklaşık yüzde yetmiş ikisinin bir ve dört kat aralığında olduğunu, yüzde seksen dokuzunun da betonarme olarak inşa edildiğini görüyoruz. Jeofiziksel olarak Çekmeköy'ün toplam yüz ölçümünün zemin açısından değerlendirecek olursak yaklaşık yüzde sekseninin zemininin iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında mahallelerin deprem riski açısından değerlendirecek olursak Ömerli Mahallesi'nin diğerlerine oranla daha fazla etkileneceğini görüyoruz. Ömerli Mahallesi'nde oturan vatandaşlarımızın binalarını deprem analizi yaptırarak kontrol ettirmelerini tavsiye ederim.